Penis protezi yaptırmayı planlayan hastaların en büyük kaygılarından bir tanesi de protezin dışarıdan partner tarafından fark edilmesi ve anlaşılmasıdır. Eğer e, protez dışarıdan fark ediliyorsa genelde hastalar bunu tercih etmiyorlar. Katlanabilir protezler, yani pompalı olmayan protezler dışarıdan fark edilebilir. Çünkü ilişki sırasında kıvrılma, eğilme, bükülme olabilir ve partner e, burada bir gariplik olduğunu hissedebilir. Fakat pompalı protezler tamamen doğala yakındır. Özellikle tam sertleştirildikten sonra herhangi bir bayanın burada protez var, bu penis normal değil diye anlaması söz konusu değildir. O yüzden pompalı protezlerin dışarıdan anlaşılması söz konusu değildir. Sadece pompa yumurtalığın olduğu yerdedir. Orada ayrıca bir testis gibi bir yapı vardır. Fakat testis bölgesine özellikle o bölgeye dokunup kurcalamadıktan sonra protez olduğunu penise dokunarak anlaşılması söz konusu değildir.